Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Derbi ile online Derbi ile online maçtayız. Ulan niye? Bu hocayı çok sevdim. Artık Zerbi ile bol bol maç gelecek çünkü iç forvet, bir de dış forvetler var arkadaşlar. 3 forvet sevenler çok fazla. Onların hoşuna gidiyor, benim de hoşuma gidiyor çünkü fantastik hareketler çıkabiliyor lan. Ama bu fantastik hareketlerin çıkması için ne olması lazım? Rakibin gelmesi lazım. Lütfen kendine gel kardeşim. Hemen Konami bize sağlam bir rakip getiriyorsun. Gece vakti girmişim, iyi oyuncu gelsin. Oyun aksın. Derdimiz bu baba. Ayrıyeten gelmişim videoya. Like'a da abone ol, bildirimleri aç. Ondan sonra artık çayını mı alırsın? Kahveni mi alırsın? Arkana mı yaslanırsın? Ya da dersin kardeşini çağır, gel lan buraya bana bir masaj yap, Remzi Kamalak izleyeceğim. Zevkine doyum olmaz mı dersin? Asiyeti Scorpion, Semih Yılmaz. Bu ne lan, silah adı gibi. <laughs> Ben de AK-47 gel. Gel. Gel abi gel. Hocam şimdi Muhammed Salah'ı alırım. Koyarım. Bunu böyle yaparım. İzle. Ondan sonra başka ne yaparım? Yeter. Adamlara çok bile şöyle yaparım. Farklı olsun lan. Yok. Böyle oynayak ya böyle. Rakibin kadrosuna bakarım. Bu da böyle bir hocayla oynar. Salah var, Mbappe var, Ronaldo var, De Bruyne var, Messi var. Rice almış yok edici. Ama benim oraya aldığım adam Beckham. Hem de göbek olarak. Niye? Çünkü bizde defans yoktur. Şimdi naneyi yemedin mi demiş. Hadi bakayım. Bana bir naneyi yedir. Bana bir nane. Bak izle. Geldi. Geldi. Bak severim. Beckham'ı geri alıyorum. Ama ben de çok ofansifim. O da çok ofansif. O ne lan? İlk pastan hata yaptı. Hocam Rashford Beckham'ı gördü. Beckham Del Piero'ya. Del Piero Beckham'a. Beckham şuradan bir 35, 40, 50, 70 mi? Tamam. Sakinim. Sakinim. Her şey olabilir. Adam bize naneye yedirecek. Şimdi arkadaşlar Messi o topu indirir. O Ronaldo ile Messi kafa topuna çıktı bu arada. Hocam Beckham var. Neymar'ı gördü. Neymar'dan Rashford'a. Rashford şöyle yukarı Messi'ye. Messi Salah'a oynadı. Çarptı ama Salah gider. Gel oyna. Messi kalk. Messi. Oo çok geç kalktın. Koskoca. Aa, Albert Ferrer de ileride kalmış. Atak yönü sağ kanate. Yakışmadı. Çok eşeklik yaptık. Bak Beckham'ı çektiğimin faydalarını göreceksiniz. Ama gerek kalmadı. Hocam Messi şöyle Rashford'u gördü. Rashford'dan Neymar'a. Neymar aşağı indir Carlos. Çok güzel. Carlos şöyle gördü Del Piero'yu. Del Piero. Del Pi. Nasılım babuş? Tamam. Gel. Bizde bizde bizde. Gel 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 gel. Topla gel. Messi. Bugün Ronaldo'yla adam kafa topu oynuyor sadece. Hocam Messi aldık. Messi yukarıda gördü Salah'ı. Salah, Muhammed Salah indi aşağı Rashford'a. Marcus Rashford. Marcus Rashford indi. Neymar. 1. 1. Temiz. Tadından yenmez. Manyak harikulade bir gol. Beckham'ı aşağı alalım. Mbappe oynasın. Tekrar oynayacak oralara.
Aha, çok güzel boşluk var orada. Ronaldo'yu atarsa yandık. Albert Ferrer adamsın. Bak geri oynuyorsun. Geri şöyle oynadın Salah'a. Oynadın mı? Salah indirdi mi? İndiremedi, evet. Teşekkür ediyorum. Başa dönüyoruz. Abi hayır. Offside. Offside. O. Adam öndeydi. Öndeydi. Işık gitti arkadaşlar. Gene ışık gitti. Bak moralim bozuldu. Hocam Del Piero'ya. Messi. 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 Ah be. Carlos indiriyorsun onu. Devam ediyoruz. Messi. Şöyle aldı hocam Del Piero'ya. Del Piero. Ah be. Neymar. Neymar. Gol dedim. Vallahi gol dedim. Vallahi gol dedim. Hocam Messi indir. Ay, indiremedi bu sefer. De Bruyne. Bak Albert Ferrer'e çektik. Campbell da geldi, müdahalesini etti. Kötü bir paslaşma. Yine kötü bir paslaşma. Bu sefer düzeltin. Muhammed Salah. Şöyle Rashford'u gördü. Rashford çok çirkin attı. Bir şey yok oğlum. Adam kendi kendine yattı be. Biz bir şey yapmadık be hocam. Hocam hangisini atar? Sağ mı sol mu? Direkt ileri attı. Del Piero hocam. Beckham'ı gördü. Beckham'dan Messi'ye. Messi'den Salah'a. Aha tamam. Tamam. Neymar mı? Sağ bekte Neymar mı? Lan. Salah. Hop bir şey yok. Campbell rahatça kaleciye bırak abi. Oliver Kahn adamsın. Severim abi Oliver Kahn'ı. Haydi bakayım. Rashford harikasın. Salah sağ ayak. Ah Salah nasıl kaçtı hayatım. Işık iyice gitti. Lan ışığım bozuldu arkadaşlar ya. Neyse ilk yarı baktığımızda bir şut var, o da gol olmuş. Bizim 6 şutumuz var. Gol yok. İsabetli pas oranına bak. Müthişiz. Biz bayağı şu an üstünüz ama skor eşit. Olmaz. Bize yakışmaz. Devam 1-1 ama üstesinden geleceğiz. Semih Yılmaz'la neler yapabilir? İkinci yarı duruma göre bakacağım. Havertz'le Ronaldinho'yla, Ronaldo'yla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ama zamanı var. 60'a kadar daha sürünek bakayım. Hocam Rashford, Del Piero. Del Piero, Rashford. Rashford şöyle Beckham'a. Beckham'dan Messi'ye. Messi'den Rashford'a. Rashford! Bu. Tık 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 tık. Kendine gel Remzi. Gene saçma zaman efektler verme kendine. Hocam De Bruyne. Albert Ferrer, Oley, Messi. Muhammed Salah'ı gördü.
Aha. Bir topu ver lan. Lan bir topu ver. Bir topu ver kardeşim be. Dur ben oğlu. Hop. Oo. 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 Ah be. Çık çık çık. Çirkin oldu. Oyuncu değişikliğini erken yapacağım. Neymar'ı niye orada oynatıyor bu? Ne yaşamış? Manyak stoper. Nane yemedin mi dedi. Stoperde Neymar oynatıyor ya. Hocam Rashford bıraktı Salah'a. Salah indi aşağı. İndi Albert Ferrer'e. Ferrer güzel orta gol getirir. Neymar uçar. Uçmadı bu arada da. Uçtu gibi hissedin siz. Hayal et. Uçabildiğini hisset Neymar'ın. Hissettin mi? Tamam bizde. Skor 3-1 hocam. Oyuncu değişikliğine gideceğiz bak. Messi'nin yerine Havertz. Bak şöyle yapacağım. Tamam mı? Şöyle daha mantıklı. Üzerine Ronaldo'yu buraya alacağım. Bir de buraya Cruyff kardeşimi alak. Böyle bir kadro oldu. Tamam. Böyle daha iyi oldu. Daha sağlam oldu. Devam. Sevdim oğlum bu zerbiyi. Salmayacağım. Bıktıracağım lan sizi zerbiden. Işığım gel. Beckham geri çektik. Erkek gibi oynuyoruz. Naneye yememek için elimizden geleni yapıyoruz. Burada Beckham koydu ya. Neymar bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo Neymar'a attı. Neymar 99 hızlı bir adamsın. Şu yaptın yakıştı mı diye sorarlar adama. Burada ezber atmış top çünkü sıkıştı, hata yaptı. Bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo vurmadı. Ana vurduraydın Ronaldo'ya. Suyu çeker. İndir onu. Bir daha öyle bir şey yok. Bir daha. Kardeşim. Yani lütfen be. Kendinize gelin. Bak tacı kullan Cruyff. İzle. Cruyff'tan Neymar'a. Neymar. Oo çok kötü müdahale. Ay Ronaldo oyunun içine etti şu an. Ronaldo ne ya? Neymar. Koskoca Ronaldo'ya yanlışlıkla hakaret etmezsin bu arada. Aha. Messi Ronaldo'yu gördü. Ronaldo'dan Messi. Davies çok çok hızlı. Dünyanın en garip gollerinden biri oldu. <laughs> Gole bak. Ronaldo lan şuna yükselen şut koymayın. Ben ikinde yükselen şut olmasın ya. Abi ben lan bir yere döner yemeye gittiğimde ketçap istemedim de koymuyorlar ya. Özellik eksiltme olmalı abi bu oyunda. Fazla özellik istemiyorum ama eksilsin. Benim Ronaldo'dan çıkarak baba. Hı hı. Aha. Hocam Cruyff bak bak. Salın gelin. Lafı söyleseydim goldü. Lafı söyleyemediğim için.
Şimdi uzaklardasın. Ronaldo, Messi adeta Messi gol atmasın diye dünyanın en çirkin pasını attı. O topu ver şimdi. O topu ver. O topu bak, ver o topu. Bak Ronaldo ver. Ronaldo. Ronaldo. Ver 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 ver. Carlos haydi. Bir golümüz daha var. Neymar. Şöyle gördük hocam Ronaldo'yu. Ronaldo'cum. Bak Messi atmasın diye her şeyi yapıyorsun, farkında mısın? 4-1 bitti. Ronaldo var ya kaprisinden dolayı bize gol attırmadı. Orada Messi atabileceği 3 pozisyon vardı. Atmadı. Saygılar Ronaldo'cum. Seviyorum. 12 şut. 7 kaleye bulmuş. %84 isabetli pas oranımız var. Bir şut var, o da kaleye bulmuş. Çok tatlı oynadık lan. Lan bu zerbiyle vallahi oynuyoruz ha. Şimdi naneyi yemedin mi dedi. Naneyi kendi yedi. Kardeşim öyle iddialı davranmaya gerek yokmuş. Ne? A7 Scorpion. Scorpion neydi? Akrep miydi lan? Aynen gittim. Şey yanlış söylemeyelim, telaffuz etmeyelim diye akrepmiş arkadaşlar. Lütfen kimse burada bizim İngilizce bilgimizi sorgulamasın. PES oynayışımızı da sorgulamasın. Neyi sorgula? Mesela bu kadar güzel video izleyip de like atmayan adamı sorgula kardeşim. Tamam ileri. Çok da güzel oynadık. Semih selamlar. Öyle elimizden gelen bu. Daha da güzelleri olur. Nasıl olur? Abone ol. 1519. Çok güzel. Dereceyi de bayağı zerbiyle yükseltiyoruz ha. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok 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 dikkat edin. Öpülüyorsunuz. Hoşça kalın.